Happy birthday to you. <laughs> 아, 진짜 이거. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimin. Happy birthday to you. Happy Jaman Day.
Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Kore'de saat 12 olunca Jimin'imiz hemen doğum günü için canlı yayınını açtı. Kendisine de benzeyen minnoş mu minnoş civciv pastasını da ekrana böyle gülümseyerek gösterdi. Foto albümünden gizli gizli birkaç resmini de gösterip Jimin'le el sanatları programına geçti. Geçenki yayında ev yapmıştı, bu seferse Legolardan çiçekler yaptı. YouTuber edasıyla adım adım gösterdiği çiçekleriyle açılmış saç rengi çok uyuyordu. Bu yüzden ben artık ekranda 2 değil 3 tane çiçek görmeye başladım. Yorumları okurken içimize birkaç kez daha su serpecek şu cevabı verdi. Bu son konserine gelemeyenler için bu son konserimiz değil, gelecekte daha çok konser vereceğiz. Böylece de son zamanlarda özellikle Busan'da son konserleri olacak söylentilerine de noktayı koymuş oldu. Ama şimdi yeni bir söylenti başladı. O da Busan konseri provalarında Run BTS duyuldu. Eğer gerçekten Run BTS'i söylerlerse ilk defa üyelerimizden hem canlı olarak hem de koreografili Run BTS'i göreceğiz. Neyse, konumuza geri dönersek Jimin'imiz bir saati aşkın yayın sonunda şirkette onu bekleyen personeli daha da fazla yormamak adına yayını bitirdi ve söz verdiği gibi eve gider gitmez Weverse'den şu mesajını paylaştı. Hak etmediğim bir sürü tebrik aldım. Bugünü unutmayacağım ve onu mutlu bir şekilde yaşayacağım. Sizi seviyorum yazdı. Yalnız meleğim yine kendine acımasızca böyle bir yazı yazmıştı. Ne demek hak etmediğim? Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Çünkü varlığına şükreden, hayata tutunan milyonlarca ARMY var. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. İyi ki doğdun civcivim diyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
야, 여러분 생일입니다. 생일 축하해 주셔서 감사합니다.